on altıncı yüzyılın en büyük hesaplaşması. Osmanlı ve Safeviler Çaldıran'da ölümüne çarpıştı. Ama bu savaş sadece bir günde bitti. Yavuz Sultan Selim Osmanlı'yı bir imparatorluk haline getirmeye kararlıydı. Rakibi ise İran'ın efsanevi hükümdarı Şah İsmail'di. Sefeviler hızlı ve çevik süvarileriyle ünlüydü. Ama Selim'in bir planı vardı. Osmanlı ordusu modern toplar ve tüfeklerle donatılmıştı. yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört, Osmanlı ordusu Safevilerle Çaldıran Ovası'nda karşılaştı. Şah İsmail'in hızlı saldırıları Osmanlı toplarına çarptığında felaket başladı. Osmanlı topları Safevi süvarilerini darmadağın etti. Savaş sadece birkaç saat içinde Osmanlı lehine bitti. Şah İsmail yaralandı ve savaş meydanından kaçtı. Osmanlı Safevi başkenti Tebriz'i ele geçirdi ve doğu sınırlarını güvence altına aldı. Bu zafer Osmanlı'yı doğunun en büyük gücü yaptı. Peki sence Yavuz Sultan Selim mi daha büyük bir liderdi yoksa Şah İsmail mi? Yorumlara yaz.